Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Sedat'cığım?
Umut'cum, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir obby çekiyoruz arkadaşlar. Çok seveceksiniz bu obby'yi.
Evet.
<clears throat> Muhteşem bir obby. Farkındaysanız Umut Reis ismini değiştirdi. Bubble yaptı.
Bubble.
Bubble, bubble, bubble. Evet arkadaşlar. Bu oyunda lütfen bize like atın ve abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Evet Umut'cum, nasıl başlıyoruz?
Saçma. Saçma marketten kaçacağız. Gittim Sedat'cığım. Allah.
Evet, nerede?
Allah Sedat'cığım, market sütleri beni öldürdü. Allah.
Umut'cum gitme sakın ha.
Sedat'cığım ben gidersem beklemem. Yine nupunu göstereceksin değil mi Sedat'cığım?
Arkadaşlar Umut obbilerde hep ben... Ah, ben gittim.
Sedat'cığım yine nupunu göstereceksin değil mi sonra? Değil mi?
Aynen.
Bak nasıl da biliyorum. Ben uçtum yine Sedat'cığım.
Yine mi?
Ha.
Arkadaşlar ben de gidiyorum, merak etmeyin. Bu ne?
Ha.
Ha.
Ha. Bas kaçmış.
Evet. Umut'cum seni gördüm orada, merak etme.
Ha.
Arkadaşlar yetişirim ben Umut'a, merak etmeyin. Ama gerçekten Umut çok iyi. Obbilerde
Oy, patateslere değmeyecekmiş.
Umut.
Patateslere değmiyoruz. Niye? Canım çok patates istedi ama şimdi.
Evet, buraya da geldim Umut. Şimdi ne yapacağız?
Ben oraya çok da... Aa, sen de bana yakınsın. Ben de oranın bir... Saçma yine.
Aa, burada hızlanıyoruz.
Saçım.
Aa, o nasıl bir şey bu ya?
Saçım yine nupunu gösteriyorsun değil mi?
Evet.
Biliyorum. Uuu, burası neresi böyle? Uuu.
Arkadaşlar bunu da yaptım.
Uuu.
Umut'cum sen kaçıncıdasın?
Ben şu an neredeyim?
Şuradan mı?
Evet, ben şu an 6'dayım, sen 6'dasın.
Bak beni yanlış yere göndermiyorsun değil mi?
Evet. Allah. Allah. Çıkmaz sokak.
Bu top havuzunda ne yapacağız?
Ben bilmem.
Ya hadi ya Umut ya.
Ya Serhat'cığım sen ya.
Buradan mı?
Her şeyi bana soruyorsun. Sen yap.
Ne olacak söyle sen ya.
Ya söyle söylemeyeceğim.
Bunları değmeyeceğiz değil mi?
Diyebilirsin istersen. Hop. Hop.
Bunları değeceğiz mi?
Değersin.
Hepsine değebiliyoruz mu?
Ay evet.
Ya ne yapayım, Allah Allah, sormam lazım ya. Aa, bu kolaymış ya. Arkadaşlar ben bunu zor zannettim ama gayet kolaymış.
Serçin beni gördün mü dışarıda?
Dışarı mı çıktın en sonunda?
Serçin bak, ben seni gördüm orada bir bak.
Ha, şu yukarı mı atlayacağız?
Bak bak. Ben nerede?
Zıpla bakayım. Te burada zıplıyor arkadaşlar.
<laughs> Roblox oyuncaklarımı.
Ah! Düştüm yine.
Şaşırmadım. Şaşırmadım Sedat'cığım.
Ya Umut öyle deme ya.
Serçim şaşırmadım yine zaten.
Ya arkadaşlar ta havuza kadar düştüm ya.
Uy. Geçmiş olsun.
Aa, dışarı çıktık şimdi. Very nice. Umut'cum ne oldu? Sen de düştün galiba.
Nereye düştüm?
Ha? Sen de yapamadın mı?
O ben orayı bitirdim.
Arkadaşlar ben yaparım da biraz bugün yapamıyorum.
Yaprak. Elma atma abi. Abi muz elma atma abi. Abi kafama geldi bu.
Umut neredesin sen şu an?
Ben bayağı verdim.
Ha, thanks.
Tuzumu yutmuş olabilirsiniz şu an.
Ya yine düştüm ya.
Serçim bu an havamı yutmuş olabilirsin. Serç.
Arkadaşlar ben ne zaman yapacağım bunu ya? Umut neredesin?
Havamı yutmuş olabilirsin.
Havanı mı yutuyorsun?
Ha.
O nasıl oluyor?
Var.
Ha? Hava yutuyorsun.
Ha. Ha, bulamadım şu kütüphanedeki gizemi.
Ha. Neyi?
Kütüphanedeki gizemi bulamadım.
Kütüphane mi?
Kütüphane.
Kütüphane ne?
Kütüphane.
Ha. Arkadaşlar bunu düşersem.
Serçim sen de orada mısın? Ben çok da... Ben takipçilere gösteriyorum. Normalde ben de çok kötü iyi yapamıyorum.
Sen.
Ha.
Umut sen en iyisini yapıyorsun ya, öyle değil mi? Vallahi sen iyisin yani. Bu hobilerde sen çok iyisin.
Teşekkür ederim. Ama bu hobi biraz...
Öylesin yani.
Ama bu hobide 3 kere nakavt oldum.
Ben kaç kere oldum?
500.
Hop. Evet arkadaşlar bir tane daha çıktık. İnşallah şunu da çıkacağız.
Hop. Oy.
Hop bunu da çıktık arkadaşlar.
Kıyafet.
Gayet iyi gidiyorum.
Saçım kıyafetlerin içinde kayboldum. Kıyafetlere düştüm.
Ha.
Ha.
Oo, bunu zar zor çıktım arkadaşlar. Umut sen buraları bitirdin mi?
Çoktan.
Oh, bunu da bitti. Oh.
Çoktan bitirdim.
Ve kayıyoruz aşağıya.
Uy.
Anam neredeyim?
Uy.
Umut şimdi bu toptan sonra nereye gideceğiz?
O toplar bak şurada şey var ama bu toplardan zıplayacağız. Oradan geçemiyorsun, o kadar kolay değil.
Ha.
Uy, yandım.
Evet. Buradan geçemiyoruz mu yandan?
Buradan geçiyormuş. Serçim şu an ben senden çok ilerideyim. <laughs>
Really?
Yeah.
<clears throat>
Serçim şu an ben sen neredesin acaba? Ben hiç göremiyorum seni buralarda.
Umut'cum ne yapayım, ben yavaş yavaş geliyorum.
Sen zaten kötü oynuyorsun.
Oh no!
Sen zaten objeleri yapamıyorsun Sedat'cığım.
Yine gittik. Yine gittik.
Sedat'cığım.
İnanmıyorum.
Sedat'cığım.
Ha.
Sen zaten o objeleri yapamıyorsun.
Evet.
Sedat'cığım sen de orada mısın?
Çık çık hadi.
Allah koş. Koş. Anacığım
Oh no!
gitti gitti gitti. Hop, gittikçe hızlı hızlı oynuyor.
Arkadaşlar bayağı geride kaldım. Lütfen.
Lütfen Noob Sedat yazın.
Evet, noob'um, ne yapayım? Arkadaşlar ben Umut gibi oynayamıyorum.
Noob Sedat.
Yapacak bir şey yok yani.
Evet ya. Sen benim gibi oynayamıyorsun. Hop.
Ne yapayım Umut?
Ya en son gittim ya. Neyse. Şöyle yapalım. Hoppala. Hoppala.
Ama fena değilim ya.
Hoppala.
İyi oynuyorum yine.
Ben çok iyiyim.
Şuradan geçeceğiz değil mi?
O da ama meyveler atıyor. Dikkatli olman lazım. Aa, saçma. Az önceki senin olduğun yerin tepesindeyim.
Ha ne güzel.
Burada ne yapacağız? Ah.
Hadi banana at hadi.
Neyi?
Bu banana atmıyor mu ya?
Atıyor. E sen geç, onu bekleme.
Ha.
Saç. Noob mu?
Let's go into the bookshop. Okay.
İşte ben kütüphaneyi çoktan bitirdim.
Bookshop.
Saçma. Ben Allah Sedat buzdolabına girdim.
Evet arkadaşlar bir tane kızı takip ediyorum şu an. Ha.
Vallahi buzdolabındayım. Donuyorum şu an. Allah. Allah dondum Sedat'cığım.
Aa, bu kız beni yanlış yere getirdi ya.
Dondum, beni kurtar Sedat'cığım.
Ya kızım ya yanlış yere geldik ya.
Ben de kızı takip etsem daha iyiydi.
Yok ben kendi kafama göre gittim ama yine başa döndüm. Burası mı acaba?
Oh.
Ha burası değil mi?
Evet.
Ha, doğru gelmişim arkadaşlar.
Saçma sen de ara ara prosun ya.
Umut'cum ben hep proyum ya.
Niye o zaman benim önümde değilsin?
Ha?
Niye o zaman benim önümde değilsin?
Olabilirim Umut'cum. Sen merak etme.
Tamam. Merak.
Bu aşağıdan gitmedin sen değil mi? Buradan gittin.
Yok. Evet, o aşağıdan.
Aşağıdan mı gittin?
Aşağıdan gitmedim.
Ha, doğru söyle. Bak görüyorsun beni yanıltmaya çalışıyorsun önüme geçmek için.
Sen gittim gittim gittim.
Allah.
Gitti.
Allah bismillah.
Aşağıdan gittim Serhat.
Ha.
İnanmadı ya.
Evet arkadaşlar, acayip güzel oynuyorum. Bu benim başarımın bir sırrı, çok iyi olmamdır.
Hoppa hoppala.
Şimdi bu sarıları ne yapacağız Umut?
Değmeyeceksin.
Tamam ya, azıcık yardım etsen ne olur ya? Niye kızıyorsun hemen?
Ay. Elektrik çarptı bana. Elektrik çarptı. Serhat'cığım elektrik çarptı. Burada da ben noob oldum.
Hamburgerlere geldin mi sen?
Çok da.
Hadi ya.
İki yıl önce oradaydım ben.
Harbiden mi?
Aa. Sen burayı yaptın mı bak Sedat'cığım.
O ne ya? Türk bayrağı gibi bir şey var orada. Umut'cum bunlar bizim işimiz. Bunlar çocuk işi ya.
O zaman daha hızlı yap.
Hayır, yavaş yavaş yapıyorum ben. Çünkü hızlı yapınca düşüyorum bir daha.
Oradan geçemiyoruz.
Bu da bitti. Evet, dur bakalım.
Oradan değil şuradan geçiyorsun Sedat'cığım.
Dur bakayım sen kaçıncısın? Leaderboard. Ben 15'teyim.
Baba.
Umut sen de Bubble 20'de. Çok da yani o kadar da abarttığın kadar değilmiş o yani Umut.
Ay.
Ben buradan geçsem.
Oradan değil şuradan.
Ha, kapıdan mı?
Evet.
Ha, bak. Nereden gideceğimi bilsem herhalde ben 25'te olurdum şu an.
Sedat'cığım ben oyun bitti.
Ha, ne? Abicim, Houston we have a problem. Bu ne? Bu ne olacak?
Sedat'cığım. Evet. Ben şu an dışarıya çıktım.
Umut buradan nasıl çıkacağız?
Sedat'cığım ben şu an dışarıya çıktım, ona bak.
Ha. Arkadaşlar galiba benim oyunum bu kadar. Çünkü ben buradan hayatta çıkamam. Ha, çıkıyorum galiba ya. Dur bakayım.
Oyun mu bitti yani şimdi?
Oh. Oh, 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 oh.
Hiçbir şey anlayamadım. Çok da araba almıştım. Bilmiyorum. Nereden gideceğiz acaba? Buradan mı?
Serhat'cığım ben galiba oyunun sonuna ermiş oldum.
Evet. Arkadaşlar Umut'cumuz oyunu bitirdi galiba. Ben hala buralardayım arkadaşlar. Ben burada bayağı takılırım herhalde.
Bakayım bitmiş mi gerçekten? Bitmiş.
Umut'cum seni tebrik ederim. Nasıl atlayacağız abi buraya?
Ha, şimdi şuraya gideceğiz.
Oh no.
Serhat'cığım sen niye bu kadar geridesin?
Ya yapamıyorum oğlum, ne yapayım? Senin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben.
Aynen ya. Serhat'cığım ben video oyunu bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, ben kaçta kaldım?
Serhat'cığım benim bitirmem çok az kaldı.
Dur bakayım. Leaderboard. Ben 15'te kaldım. Umut oyunu bitirdi arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir oyundu. Umut'umla beraber oynadık.
Serhat'cığım dur, şurayı da geleceğim.
Ya oraya nasıl geliyorsun?
Yürüyerek.
Ha, ne oluyor peki oraya gelince?
Bilmem.
Ha.
Aa, ya da reset at. Orada arabalar var. Arabalara binerek gideyim.
Ha.
Ha.
Ben de şurayı geçmeyi deneyeyim arkadaşlar.
Arabayla basacağım şimdi oraya. Serhat'cığım belki beni görürsün. Ben basıyorum şu an. Serhat'cığım.
Bak.
Sen oradaki o adamla kalırsın. Ben kaçtım maalesef. Onu söyleyeyim. Ben evime gidiyorum şimdi. Orası neresi? Ben orayı yapmadım ha.
Yapmadım burayı.
Ters gördüm ya, o yüzden göremedim.
Ha. Arkadaşlar gerçekten çok çalışıyorum burayı yapmak için. Burada düşersem çok üzülürüm. 15 zormuş ama.
Ha.
Bana göre zor.
Bana göre kolay.
Evet arkadaşlar 15'te yaptım. 16'ya geçtim. Eğer siz de denerseniz 15 zor arkadaşlar. Umut yapıyor da ben yapamadım yani.
Ben yaptım. Gerçi daha yeni yolculuğa çıktım.
Gerçekten mi?
Evet. Yolculukta eve gidiyorum. Yolculuğumuz ev.
Oo, düşüyorum.
Serçim yolculuğumuz ev. Eve gidiyorum. Annem babam özlemiştir beni.
Umut'cum sen de buradaydın.
He?
Nereye atlayacağız şimdi? Aşağıya mı?
Yok, şu merdivene.
Serhat'cığım Allah rahmet edesin. İyi günler dilerim orada.
Niye böyle getirdin beni buraya? Ha, şu kapıdan çıkacağız değil mi?
Serhat'cığım Allah rahmet edesin. İyi günler dilerim.
Ne oldu ya?
Ben kaçıyorum.
İyi günler. See you.
Sen ne kadar kalırsın bilmiyorum.
Buradan geçti mi sen Umut?
Oyun bitti Sedat'cığım.
Hayır hayır, ben sana soruyorum. Buradan geçti mi? Etlerin arasından.
Geçtim.
Etlere değmiyoruz değil mi?
Yok. Sedat'cığım oyun bitti. Oyun bitti Sedat'cığım.
Ben de geliyorum, merak etme.
Vallahi oyun bitti.
Oo.
Ne yapacağız? Anlamadım.
Evet arkadaşlar. Güzel bir oyundu. Evet Umut'cum.
Evet. O ben çok iyi koşuyorum.
Evet, bitirelim mi artık oyunumuzu?
Ya Sedat'cığım sen niye buzdolabındasın?
Umut'cum ne yapayım?
Ben seni görmeye geleyim.
Geçemiyorum.
Peki. Peki Sedat'cığım.
Oo, gittik. Kutuları geçemedim.
Sedat'cığım kutulara geçemedim mi? Bakayım. Buraya çok da.
Evet, burayı da geçtim.
Neredesin?
19'a geldim arkadaşlar.
Ha, nereden biliyorsun?
Birazdan dışarı çıkıyorum. Oh no, yandım. Burayı da geçersem dışarı çıkacağım herhalde değil mi?
Sedat'cığım bir oradan şuraya dışarıya çıksana, orada mısın merak ettim. Yok ha tamam girebiliriz. Sedat'cığım sen burayı biraz önce geçmiştin değil mi şu kapıyı?
Orayı ben geçtim bilmiyorum Umut ya.
Ha geçtim galiba. Evet geçtim.
Oh no.
Sedat'cığım benim oyun bitti, ben ne yapayım şimdi?
Dur geliyorum dur. Burayı da geçeyim, ondan sonra kapatırız.
Tamam. Bitirecek misin yani sen de oyunu?
Evet. Niye ben bitiremez miyim Umut'cum?
Bitirebilirsin.
Oh no. Arkadaşlar bitiremiyorum neyse.
Ya saçma bitir. Ben yardım edebilirim istiyorsan.
Evet ya Umut ya. Arkadaşlar şu an Umut benim iPad'imi aldı. O bana yardım ediyor. Ben de Umut'un karakteriyle şurada oynuyorum. Kafayı yedim Umut'un karakteriyle. Umut'un karakteri acayip güzel arkadaşlar. Oo, uçuyor da havalara.
Ne yaptın?
Ne oldu? Başka yere gitti.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuz.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Maalesef ben yapamadım ama ben de geliyorum birazdan. Umut'cum bol bol ne istiyoruz?
Like.
Like istiyoruz ve lütfen
Ay saçma bak buraya geldim.
abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet gördüm Umut'cum.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bye bye.
Like atmayı unutmayın. Abone. Bildirim.